Arkadaşlar merhaba, ne oldu nokta com'un YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere rüya tabiri nasıl yapılır bunu anlatacağım. Burada anlatacaklarımın tamamını açıklama kısmındaki linklerde bulabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. İnsanlık tarihi boyunca rüya tabirleri çok önemli bir konu olarak yer edinmiştir. Yüzyıllar boyunca insanların araştırmaları sonucu rüya tabirleri hakkında çeşitli bilgiler edinilmiştir. Öncelikle rüya tabirleri nasıl yapılır bunu anlatalım. Eğer kendi rüyanızı yorumlamak isterseniz ilk olarak yapmanız gereken bu bilgilerin derlendiği kitaplara ulaşmaktır. Rüya tabirinin nasıl yapılması gerektiği hakkında karşımıza genellikle İslami kaynaklar ve psikiyatri alanında yapılan çalışmalar çıkmaktadır. Bu iki kaynakta rüya tabiri konusunda farklı yorumlarda bulunmaktadır. Bu nedenle de rüya tabirinin nasıl yapılacağı konusunda farklı görüşler bulunmaktadır. İslami kaynaklar açısından değerlendirdiğimizde rüya tabirleri Hazreti İbrahim, Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf ve Hazreti Muhammed ile birlikte anılmaktadır. Yani bu dört peygamber rüya tabiri etme konusunda usta olarak bilinmektedir. Özellikle Hazreti Yusuf'un rüya tabirleriyle zindanlardan hükümdarlığa yükselişi Kur'an-ı Kerim'de de anlatılmaktadır. İslami kaynaklara göre rüya tabir etmek için öncelikle bu işin ehli olan kişilere başvurmak gerekir. Rüya anlatıldıktan sonra ise hemen tabir yapılmamalıdır. Rüya üzerine iyice düşünülmelidir. Rüyayı tabir edecek kişi rüyanın salih rüya, bilinçaltı rüya ya da şeytani rüya olup olmadığını tespit etmesi gerekmektedir. Çünkü sadece salih rüyaların açıklaması yapılabilir. Tabircinin rüyayı açıklarken karşısındaki insanı etkileyeceğini unutmaması gerekir ve kişinin davranışlarını iyi yorumlaması gerekir. Aynı zamanda tabiri yapacak kişinin takva sahibi olması gerekir. İslami kaynaklara göre tabiri yapacak kişi kadar rüya sahibinin de dikkatli olması gerekir. Rüya sahibi kötü rüyalarının tabirini yaptırmamalı ve kimseyle paylaşmamalıdır. Aynı zamanda rüya sahibinin tam hatırlayamadığı rüyaları anlatmaması gerekir. Psikiyatri kaynaklarına göre ise rüya tabirinin yapılması İslami kaynaklara göre daha farklıdır. Özellikle psikanaliz alanında pek çok yorum yapılmaktadır. Psikanalizde rüya yorumları rüyalarda olan bazı semboller üzerinden hastanın bilinçaltında var olan fikirleri harmanlayarak yorumlamaktadır. Freud'a göre rüyalar bireylerin derin gereksinimlerini ve arzularını ifade eder. Yine bu görüşe göre rüyalar bireyin bilinçaltına açılan kapılardır. İslami kaynaklarla kıyasladığımızda oldukça farklı sonuçlar elde ettiğimiz rüya tabirleri özellikle bireyin kişilik ve karakter özelliklerini yansıtan sonuçları ortaya koymaktadır. Psikanalize göre rüyalarda ortaya çıkan bazı semboller tüm bireyler için aynı sonuca varmaktadır. Buna örnek vermek gerekirse sivri uçlu cisimler erkek cinsel organına işaret etmektedir. Sepet ve kutu gibi cisimler ise kadın cinsel organını temsil etmektedir. Bu örneklerden de anlaşılacağı üzere psikanaliz ekolü rüyaları bireyin bilinçaltına inmek için kullanmaktadır. Psikanaliz yönteminde kullanılan sembollerin Kimisi tüm bireyler için aynı anlamı taşırken bazı semboller ise oldukça bireysel anlamlar taşımaktadır. Örneğin rüyada görülen kaplan kimi bireyler için korku, kimi bireyler için ise güç ve şöhret temsil edebilir. Bu yönteme göre tüm bireyler korku, mutluluk, aşk, heyecan denince zihinlerinde çok farklı tablolar oluştururlar. Bu nedenle rüya yorumu bir kitaba göre yapılmamalıdır. Rüyayı yorumlayacak kişinin rüya sahibine dair pek çok bilgiye sahip olması gerekmektedir. Aksi halde yapılan yorumun doğruluğu oldukça şüphelidir. Rüya tabiri eden kişilerde ise bulunması gereken bazı özellikler vardır. Bunların ilki, yaptığı yorumun rüya sahibi üzerinde etki bırakacağını bilmelidir. Zeki, takva sahibi, Kur'an ve hadislere aşina olması ve diğer ilimlerden haberdar olması gerekmektedir. Rüya tabircisinin rüyalarda görülen misal alemindeki şekillerin şehadet alemindeki karşılıklarını bilmesi gerekmektedir. Rüya ve hulmü birbirinden ayırabilmelidir. Yorumlanacak rüyanın sadık bir rüya olması gerekmektedir. Yorumlarını genel olarak hayra yormaya çalışmalıdır. Rüya sahibi tam bilmediği veya hatırlamadığı rüyaları tabir ettirmemelidir. Rüyayı gören rüya sahibi hoşlanmadığı rüyaları başkasına anlatmamalıdır. Bu tariflere uyan bazı meşhur rüya tabircileri ise Aristoteles, Mihredilis, Hazreti İbrahim, Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf, Hazreti Muhammed, Evzaiye, Süfran-ı Servi Ebu Yusuf, Ebi Leyla, Hüneyn İshak, Adıl Malik Nuşirvan, Hesimur, Abdullah Ubey, Ebu Cehil Hişam, Şatı ve Sak Hazreti Evceze gibi alimlerdir. Bugün rüya tabirleri hakkında önemli bilgiler verdik. Bu tarz videoların devam etmesini isterseniz videomuzu beğenerek kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.